Evet, şimdi çalıştırma videosunu izliyorsunuz. Hemen çalıştıralım. Bize burada metini hemen girelim. Mesela ortak harf. Mesela ağaç kelimesinde hem yumuşak G var hem Ç harfi var. Değiştire bastığımızda yumuşak G'yi G, Ç'yi de C yapıp buraya yazması gerekiyor. Bakalım doğru mu? Hemen işaretleyelim. Bunları değiştir diyoruz. Evet. Ağaç. Ağaç kelimesini agaç olarak yazdı. Hemen başka bir şey deneyelim. Mesela Beşiktaş diyelim. Beşiktaş'ta Ş var çünkü. Ş'yi seçelim. Besiktas yazacak mı? Evet. Bu da çalışıyor. Şimdi bir de Ö'yü kullanalım. Ö. Öğrenci diyelim. Öğrencide hemen Ö'yü seçtik mi? O öğrenci. Yumuşak G'yi seçsek bize ogrenci olarak veriyor. Kod doğru. Bu sorunun cevabı böyleydi.